Efendim oğlum.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Babacığım seni rahatsız ediyorum ama şey için aramıştım. Evlilik işi için. Nursema'nın ailesi bizden haber bekliyor. Nasıl yapalım?
Onlar mı haber bekliyor, sen mi sabırsızlanıyorsun bakalım?
Yok baba, beni biliyorsun.
Bildiğim için soruyorum zaten oğlum. Tamam tamam, al al olmasın yanakların. Ben Abdullah Bey'i arar, usulünce konuşurum, tamam mı?
Tamam baba, sağ ol.
Sen de sağ ol oğlum.
Kızım damada da bir hediye almak lazım.
Ay gerek yok anne bohçaya falan şimdi.
Hayır zaten onların bohça alacak paraları yoktur. Yani karşı tarafı da zor durumda bırakmak olmaz ama hediye mahiyetinde bir şey almak lazım.
Bence gerek yok ama sen yine kafanın doğrultusunda gideceksin. Nasıl biliyorsan öyle yap.
Olsun olsun kızım. Adet yerini bulsun.
Aa.
Aa, ne yapıyorsunuz burada? Merhabalar.
E dedik ya alışverişe çıkacağız diye.
Ha, ay ben çarşıya falan gidersiniz sandım, akıl edemedim. Ay benim de elim koptu vallahi.
Sen neler aldın? Onlar ne öyle?
Vallahi yemek takımları aldım. Akşam için hazırlık.
Biz yabancı mıyız? Ne gerek vardı?
Ay yemek takımım hiç yoktu. Onları alayım dedim.
Aa kızım evde dolu yemek takımı var. Hiç açılmamış yepyeni. Onlardan verirdim ben size. İsrafa ne gerek var?
Onlar olmaz ya.
Neden?
İşte tarzı falan pek uygun değil bizim eve. Ondan olmazdı. Bak bunlar çok güzel Nursema. İstersen senin eve de bunlardan alırız.
Ay yok ya Doğa. Ben evden bir şeyler götürürüm.
Kızım bu zamanda öyle lüzumsuz harcama yapmayın. Herkes akarını bilmek zorunda. Dikkat etmek lazım.
Pembe Hanım siz hiç dert etmeyin. Ben Fatih'e sormadan bir şey almıyorum zaten.
Siz bilirsiniz.
İsterseniz şurada çok güzel yemek yapan bir yer var. Yemek yiyelim, bir kahve ısmarlayayım size.
Yok.
Ay yok zaten tokuz. Bir de sen de işine gücüne bak. Biz de halledip eve gidelim.
İyi tamam. O zaman akşam görüşürüz.
Tamam hadi bakalım.
Görüyorsun değil mi Nursema? Nasıl havalanmış?
Ben de şaşırdım.
Hayır benim oğlum da kabahat tabii. Öyle o kadar yüz verirsen işte böyle tepene çıkar. Ev almalar falan. Vallahi sesimi çıkarmıyorum ama Nilay haklı.
Yani Doğa da öyle bir kız değil ama ne oldu ben de anlamadım aman.
Ben size söylüyorum işte bunların kumaşı bozuk.
Neyse Nilay'ın yanında umarım bir şey söyleyip onu da kudurtmaz.
Tamam sen gör gör daha sen bak daha neler olacak neler.
Efendim?
Selamun aleyküm Abdullah Bey. Ben Ulvi İlhami'nin babası.
Aleykümselam Ulvi Bey, nasılsınız?
Hamdolsun. Eğer müsaitseniz bugün ziyaretinize gelip nikah işlerini konuşmak isterim.
Başımla beraber ben şirketteyim. Arzu ederseniz dışarıda çıkabiliriz.
Lüzum yok. Ben yanınıza gelirim.
Hay hay bekliyorum.
Abdullah Bey, ben fazla vaktinizi almayacağım. Usulünce konuşmak istedim. Düğün, dernek, nikah ne istersiniz? Nasıl yapalım? Gerçi bizde düğün olmaz ama yine de iki taraf ortak karara varmak lazım.
Buraya kadar zahmet ettiniz, teşekkür ederim. Valla biz düğün falan düşünmeyiz bu saatten sonra. Ama tabii nikah bir an evvel olsun isteriz.
Bu saatten sonra derken neyi kastettiniz anlayamadım.
Ulvi Bey, aile olacağız, açık konuşayım. Bu benim kızımın 3. evliliği olacak. Siz bilmiyor muydunuz?
Ben bilmiyordum.
Sizin için sorun olacaksa bu, ben bir baba olarak gayet iyi anlarım. Sonuçta her şey evlatlarımız için.
Oğlum biliyorsa, böyle kabulüyse benim de kabulümdür.
Oğlunuz elbette biliyor. Ama arzu ederseniz bir daha evladınızla istişare edin bu konuyu.
Lüzum yok. Biz yolumuzdan dönmeyiz. Ne gerekiyorsa yapalım. Önce yüzükleri takalım, nişan yaparız. Bu arada nikah işlemleri de devam eder. Belki hanım kızımızın da özel hazırlıkları olur bu arada.
Olur.
Ben İlhami ile konuşup nikah işlerini hızlandıracağım. Hakkımızda hayırlısı dönür.
Hayırlısı olsun.
Müsaadenizi isteyeyim ben.
Müsaade sizin.
Ulvi Bey amcacığım. Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyim. Sen nasılsın oğlum?
Sağ olun.
Sen de mi burada çalışıyorsun?
Ha annem şirketin ortağı.
Maşallah. Bilmiyordum.
Siz?
Ben Abdullah Bey'le bizim çocukların evlilik işlerini konuşmaya geldim.
Hayırlısı olsun.
Hepimiz için hayırlı olsun. Sen çok iyi kalpli bir çocuksun oğlum. Her şeyin hayırlısı olsun.
Oh. Biraz toparlan. Bırakma kendini.